Herkese günaydın arkadaşlar. Günaydın. Öğle oldu, saat 12. Bugün akşam yemeğine misafirimiz var. Şu anda yemek yapmaya başladım inşallah. İşkembe çorbası yapacağız bugün. Şöyle işkembelerimiz güzelce yıkadık. Hazırladık. Şimdi bunları düdüklümüzü koyacağız. Bu işkembe çok temiz yapmak gerekiyor. Gelişi güzel oldu mu işkembe olmaz. Ben bunu dışarıda falan yemem. Kendim yapmaktan sonra kimsenin yaptığını yemem. Şöyle. Ay, sıcakmış suyun içine, sıcak suyun içine beklettim biraz. Şimdi bunun üstüne su ilave edelim. Suyumuzu ilave edelim. Ağzını kapattık, pişme bıraktık. İşkembemiz pişti arkadaşlar. Aldık şöyle etlerini güzelce kıydık. Bunun içine de 1,5 kase falan yoğurt, 3 kaşık un, bir tane yumurta güzelce çırptık suyumuzun içine. Şöyle pürüzsüz bir çorba elde ettik. Şu şekilde kaynıyor. Şimdi de bunun içine şu kıydığımız etlerimizi bırakacağız. Şimdi böyle de kaynasın biraz. Yanına da sirkemizi veya limon, arzuya göre sarımsağını hazırladık. İnşallah yerken bunları da ilave edeceğiz. Şöyle bir kaynasın çorbamız da. Biraz daha kaynasın, altını kapatacağız. Tuzunu sonra ilave edeceğiz arkadaşlar. Baştan tuz ilave etmeyin, yoğurdumuz kesilir.